Herkese selam arkadaşlar. Ben Cem. Bugün yeni bir incelemeyle karşınızdayım. Tecno Camon 30'u inceliyor olacağız bu videoda. Bu cihaz fiyatına göre iyi mi, kötü mü, alınır mı, alınmaz mı? Bunları detaylı olarak yorumluyor olacağız bu video içerisinde. Kanalıma ilk defa denk geliyorsanız ben cihazların donanım olarak size gerçekten neler vaat edip neler vaat edemediğini her şeyi detaylı bir şekilde video içerisinde açıklamaya çalışıyorum. Uzun zamandan beri düşük segmentte gerçekten iyi bir şeyler sunabilen cihazlar arıyordum. Tecno Camon 30 bence bu işi oldukça iyi yapabilen cihazlardan bir tanesi. Zaten videonun sonuna doğru bütün yorumlarımla ve 10 üzerinden puanlamamla birlikte ekliyor olacağım. Daha fazla lafı gevelemeden gelin bir tasarım kısmıyla başlayalım arkadaşlar. Ön kısmımızda gördüğünüz gibi çerçeveler oldukça ince ve çok altta çok ufak bir kalınlıkta çerçevemiz var. Yanlış bilmiyorsam %87 civarında bir ekran gövde oranı var bu cihazın. 10.000 liralık bir cihaz için oldukça iyi bir ekran gövde oranı var. Ben size şöyle göstereyim. Şu an yanı başımda duran S24 FE'nin şuradaki çerçeve kalınlığının ne kadar kalın olduğunu görüyorsunuz. Yani ekran kasa oranı olarak şu an 30.000 lira satılan bir cihazdan bile daha iyi bir ekran gövde oranı var. Tabii ki S24 FE istisna, onu da söylemek lazım. Arka kısma geçtiğimizde de arkadaşlar plastik bir kasa bizi bekliyor. Matrix bir kamera dizilimiz var. Flaşımız ayrı konumlandırılmış. Bence oldukça şık gözüküyor arkadan. Çerçevelerimiz de plastik. Yani bu fiyatlarda satılan cihazlar için oldukça doğal olaylar bunlar. Yani çok takılacak bir şey yok. 10.500 liraya da bu arada hepsi buradan satılıyor. İsterseniz 13.300'e de 12 GB versiyonu alabilirsiniz ama bence çok gerek yok. 8/256'lık konfigürasyon gayet iyi. Yani çünkü elimizden geldiğince bütçemizi burada düşük tutmaya çalışıyoruz. Özellikle bu segmentte. Şimdi ekran kısmına geldik arkadaşlar. 6.8 inç büyüklüğünde bir ekran bizi burada karşılıyor. AMOLED bir cihaz bu. Full HD Plus ve 120 Hz ekran tazeleme oranına sahip. Yani 10.000 liralık bir cihazın 120 Hz'de bir Full HD Plus gelmesi oldukça iyi. Burada çoğu şeyden bahsedilmemiş. Ha bu arada %88'miş, %87'ymiş ekran gövde oranı. Ben size bu cihazın parlaklık değerinden de bahsedeyim. Güneş altında maksimum çıkabileceği parlaklık değerine. Bu cihaz aşağı yukarı 850-900 nit değerlerine çıkabiliyor arkadaşlar. Şöyle yorumlayayım. Sallıyorum yaz ayındasınız. Temmuz ayı ve öğlen 2-3 sıcağının altında güneş size tepeden vuruyor. Ve ekranınızı açtınız. Maksimum parlaklığa çektiniz. Böyle bir durumda genel olarak ekranınızı görebileceksiniz. 900 nit iyi bir değer. Mükemmel bir değer değil. Biraz ekranda gölgeleme olabilir. Renkleri mükemmel bir şekilde göremeyebilirsiniz. Ama genel olarak ekranı yani şöyle gölge yapıp çok fazla bakmak zorunda kalmayacaksınız. Onun dışında kışın güneş altında zaten bir zorluk çekmezsiniz veya evde herhangi bir yerde bir problem çekmezsiniz. Sadece yazın güneş çok güçlü olduğu saatlerde birazcık sıkıntı çekebilirsiniz. Onun dışında Ekranımız oldukça iyi. Özellikle 10.500 liraya satılan bir cihaz için. Şimdi zaten benim en çok şaşırdığım kısımlardan bir tanesine geldik. Batarya kısmında 5000 mAh'lik bir batarya bizi karşılıyor. 70 wattlık da burada hızlı şarjın olduğunu görüyoruz. Bu fiyatta 70 watt inanılmaz bir değer ve adaptörün de kutudan çıktığını varsayarsak, yani böyle bir adaptör zaten 1500-2000 liralara satılıyor arkadaşlar. Bu cihaz 10.500 lira. Yani ben size öyle yorumlayayım. 70 Watt'ta üretici verisi bu arada doğru, 45 dakikada sıfırdan 100'e şarj ediyor. Yani sıfırdan 50'ye de şarj etmek isterseniz aşağı yukarı 23-24 dakika gibi bir değerde şarj ediyor. Yani ara şarjı çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söz etmiş olalım. Peki ben bu cihazı aldım. Günlük kullanımda ben ne kadar bir ekran süresi alabilirim? Yani ekran açık süresi ne kadar alabilirim? Aşağı yukarı arkadaşlar sosyal medya kullanımı, normal kullanımda 7 ila 9 saat arasında değişen bir ekran sot süresi, yani ekran kullanım süresi alabiliyorsunuz bu cihazda. Bu değerler oldukça standart değerler. Yani çok iyi de değil, çok kötü de değil. Ama 70 wattlık bir hızlı şarjımızın olduğunu varsayarsak 7 ila 8 saat, 9 saat bunlar çok iyi değerler. Tabii ki oyun oynarsanız bu 4-5 saate kadar bu değerler düşecektir. Ama dediğim gibi 15-20 dakikalık bir ara şarj yapıp çok rahat bir şekilde günü çıkartabilirsiniz. Zaten standart bir kullanıcı 8-9 saatle günü de rahatlıkla çıkartır arkadaşlar. Batarya ve ekran kısmı şu an fiyatına göre oldukça iyi ilerliyor. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi zaten benim en çok beğendiğim kısma geldik. Hatta beni çok şaşırtan bir kısma geldik. Hatta benim bu videoyu çekmeme sebebiyet olan kısma geldik. Burada 50 megapiksellik optik görüntü sabitleyicili bir main sensör bizi karşılıyor. Birebir 57 inçlik olduğunu burada görüyoruz. Arkadaşlar 2K 30 FPS video çekebiliyor. Evet, video kabiliyeti bu cihazın çok iyi değil, işlemcisinden kaynaklı. Şimdi burada biraz uzun uzadıya konuşacağım. 10.500 liraya bir cihaz alıyoruz ve neredeyse şu an S25'in aynı sensör boyutunda satılan, yani sensör boyutunda olan bir cihaz bu. Hatta ISOCELL'in GN5 sensörünü kullanıyor. Yani Samsung'un S takısı verdiği amiral seviyesindeki bir kamera sensörü bizi karşılıyor. Ben çok şaşırdım. Sonuçları da gerçekten oldukça iyi bu cihazın. Yani bu fiyatta alabileceğiniz en iyi kamera bu arkadaşlar. Fotoğraf bandı olarak alabileceğiniz en başarılı kamera bu. Diyecek bir şey yok. Video performansı çok iyi değil. Dediğim gibi işlemcisi Helio G99, oraya zaten değineceğim. Ama ana sensörde akşam çekimlerinde olsun, sabah çekimlerinde olsun bu fiyat segmenti için net lider bir kamera bu. Şöyle yorumlayalım. Akşam çekimlerinde ortalama bir ışıkla gerçekten çok iyi işler çıkartıyor. Sabah zaten güneş ışığıyla gerçekten mükemmele yakın işler çıkartıyor. Akşam sadece dediğim gibi birazcık pikselleşmelerin ve bu Karartıların önüne geçmek için orta seviye veya orta üst seviyede bir ışıkla fotoğraf çekerseniz yine çok iyi işler çıkarmaya devam edersiniz. Gerçekten bu fiyat için sürekli bunu vurguluyorum ama gerçekten büyük bir sensör kullandığını söylemekte fayda var. İkinci bir arka kameramız var. 2 megapiksel derinlik bokeh. Yani bu kameradan hiç bahsetmeye bile gerek yok. Süs kamerası benim gözümde bu. Bu kameranın çok bir olayı yok arkadaşlar. 50 megapiksellikte bir selfie kameramız var. Bu arkadaş da 2K 30 FPS selfie'de video çekebiliyor. Bu arada arka kamerada 1080p 60 FPS video çekebilirsiniz. 60 FPS kaydımız da var. Bu arkadaş da ISOCELL'in JN1 sensörünü kullanıyor. Bu sensör de 1'e 2.76 büyüklüğüne sahip. Selfie sensörü de aynı şekilde kendi klasmanı için gerçekten şu an lider. JN1 sensöründe 10.000 lira bantlarında daha iyi bir cihaz yok. Yani siz bu sensörlere çıkabilmeniz için hem selfie hem ana sensör 20.000 lira bantlarına yükselmeniz lazım arkadaşlar. Hani A56'yı falan görmeniz gerekiyor. Hani ben size o şekilde söyleyeyim, siz de o şekilde algılayın. Yani beni çok şaşırttı. Özellikle kamera kısmında kamera paketi olarak tamam, yani yardımcısı yok bunun. Bir ana sensör, bir de selfie sensörü var. Dediğim gibi yani bokeh kamerasını saymıyorum. O süs kamerası benim gözümde. Gerçekten inanılmaz şaşırdım arkadaşlar. Özellikle şimdi ben normalde sonunda yorumlayacaktım bunu ama normal gündelik kullanım ve fotoğraf çekimi için bir cihaz arıyorsun. Sosyal medyada gezineyim, bol bol fotoğraf çekineyim. İşte normal sade bir kullanım mı olsun arkadaşlar, yani bu cihazı kaçırmayın. Gerçekten bu fiyat skalası için çok iyi işler başarıyor. Benim ağzım açık kaldı. <laughs> Şimdi zayıf olduğumuz kısımlar var mı? Evet, zayıf olduğumuz bir kısma geldik mesela. MediaTek'in Helio G99'a geliyor. Maalesef artık asırlık bir işlemci. Bu işlemciyi bu segmentte görmekten kusacağım artık. Antutu olarak 435.000 bir puanımız var. 6 nanometre bir üretim sürecine sahip. Onun dışında 8 GB RAM ve 256 GB depolama birimiyle geliyor bu. Şimdi 10.000 lira için Helio G99 8.000 lira, 10.000 lira, 7.000 lira. Yani bunlar bizim alıştığımız seviyeler. 10.000 liraya bundan daha iyi işlemciler satılmadı mı? Evet, satıldı. Zamanında Nothing Phone 1 satıldı. Onda 778G vardı. Bu CMF Phone 1 var. Yanlış bilmiyorsam Dimensity 7050 falan vardı onda. Pardon, 70050 falan vardı. Yani bundan %35, %40, hatta %50 daha güçlü işlemciler satıldı bu segmentte. O yüzden en iyi işlemci diyemeyeceğim. Peki bu işlemci size neler vaat edebiliyor? Onları da birazcık yorumlayayım. Arkadaşlar siz sadece sosyal medya kullanıyorsanız, oyunla hiç işiniz yoksa, oyun oynuyorsanız da böyle Clash Royale gibi basic oyunları oynuyorsanız bu işlemci sizi üzmez. Yani öyle uçup kaçmaz arayüzde falan. Çok hızlı bir gir çık uygulamalara bir hız elde edemezsiniz. Ama dediğim gibi öyle donma kasma da çok fazla yaşamazsınız. Normal standart bir performans size verebilir. Ama ben oyun oynayacağım, Wild Rift oynayacağım, PUBG oynayacağım, ben oyundan oyuna sekeceğim. Birazcık bütçenizi arttırmaya bakın.
Helio G99 bu işlerin erbabı değil. Ha oynarsınız elbet. PUBG'de gidip 45-60 FPS belli bir seviyede alabilir. Wild Rift'te gidip 60 FPS alabilir. Ama dediğim gibi 120 FPS alayım, uçayım kaçayım, profesyonel bir şekilde oyun oynayayım. Oynayamazsınız. Genshin Impact oynayayım. Oynayamazsınız arkadaşlar. Bu işlemcinin belli başlı sınırları var. Bu işlemci arayüz işlemcisi. Oyun oynama işlemcisi değil. Hani bunu vurgulayayım, bilginiz olsun. Ondan sonra bu cihazı aldıktan sonra üzülmeyin arkadaşlar. Onun haricinde 160-190 gramlık birazcık, yani birazcık değil aslında hafif bir cihaz var. Yani boyutuna göre hafif denebilir. Dediğimiz gibi arkası ve her yeri plastik. Zaten bu cihaz stereo bir hoparlörle geliyor. Hem ahizeden hem de alt kısımdan çifte bir hoparlörümüz var. Onun dışında suya ve toza karşı bir dayanıklılığımız yok arkadaşlar. Bunları belirtelim. Güncelleme olarak da bu cihazdan güncelleme olarak çok fazla bir şey beklemeyin. Yüksek ihtimalle şu an Android 15'i almıştır. Android 16'yı da alır. Android 17'yi alacağını çok zannetmiyorum. Yani bu cihazın çok fazla bir güncelleme ömrü yok. Bu da bilginize. Zaten bu fiyatlarda bunlar çok da önemli değil açıkçası. Peki geldik cihazı yorumlama kısmına. Arkadaşlar ben dediğim gibi arayüzde gezineceğim. Sosyal medyada kullanacağım. Instagram, Facebook, Twitter her neyse. Bolca fotoğraf çekeceğim. Kamerayı ağırlıklı kullanacağım. Çok da fazla uçup kaçmak istemiyorum. Hani maksimum bu kadar bütçem var. Mükemmel bir cihaz. Yani bu standartları sağlayabilmek için gerçekten mükemmel bir cihaz bu. Ama ben oyun oynayacağım vesaire diyorsanız dediğim gibi zaten yorumladım. Bu cihazdan uzak durun. Ben bu cihaza 10 üzerinden 8 puan veririm. Dediğim gibi 2 puanı kırmamın nedeni işlemcisi tamamen. Onun dışında gerçekten 4 dörtlük bir cihaz. İnsan isterdi ki biraz daha iyi bir işlemcisi olsun. Keşke 1000 lira daha pahalı olsaydı, biraz daha iyi bir işlemci olsaydı. Ama dediğim gibi eksiklerine nazaran gerçekten bu fiyat segmentinin iddialı ve çok iyi cihazlarından bir tanesi. Bilginiz olsun ve bu cihazda 5G yok. Yani ileride bir 5G gelirse 5G özelliklerinden yararlanamayacaksınız. Video bu kadardı arkadaşlar. Çok uzun uzadıya konuşmaya ve çok uzun tutmaya gerek yok. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Onun dışında videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirseniz gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.